Dostlarım herkese merhabalar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine mutfak tıkanıklığına geldik. Bugün e, abinin evinde üst taraftan, üst taraftan kullanınca su sizden geliyor mu yoksa sadece siz kullanınca mı geliyor?
Şu an sadece biz kullanınca geliyor.
Buradan suyu açtığımızda arkadaşlar aşağıdaki giderden su geri geliyor. Bunu hep beraber robot makineyle açacağız. Kırmadan dökmeden problemi çözeceğiz. Açtıktan sonra da yanımda kameramı da getirdim. Kameramla bakacağız. Neden olmuş, ne olmuş hep beraber hepsini görmüş olacağız. Şimdi gelin hep beraber başlayalım. Eskisi gibi öyle kırma dökme yok arkadaşlar. Sadece makineyle artık bu işler çok kolay oldu. Eskiden ustalar gelip duvarı duvarı her yeri kırıyordu. Şu anda ben buradan suyu açıp size göstermiyorum. Daha diğer videolarda zaten var. Şu üst tarafa kartı bırakıyorum. Ee, şimdi açıp bu etrafı berbat etmek istemiyorum. Zaten tıkalı olduğu yüzde yüz kesin. Zaten kameraman da şu anda müşterim. Herhangi bir kurgu yok. Ee, olay direkt bodozlama böyle tıkanıklığı açacağız. Şöyle elimle burasını alacağım. Şu an kaldı dostlarım. Kaldığı yerden sustayı çıkaracağım. Muhtemelen burada birkaç tane doksan derece dirsek kullanılmış. O yüzden zorlanıyorum. Tıkanıklığın sebebi de bence o. Şimdi tıkanıklığı açtık mı açmadık mı bir görelim. Ondan sonra da bakalım. Yaklaşık dört beş metre içeriye girdim şu anda. Evet. Görmüş olduğunuz gibi su geri geldi. Şu an hala tıkanıklık açılmamış. Ben birazcık daha ileriye devam edeceğim arkadaşlar. Az önce tıkanıklığı aç, açamamıştık. Su geri geldi. Görmüş olduğunuz gibi maşrapamız doldu. Ama şu anda tıkanıklığı açtık. Açtıktan sonra ben yine bir metre iki metre daha devam ettim. Tamamen sorun çözülsün. Şu anda suyumuz akıyor. Çok güzel şekilde de çekiyor. Şimdi ben robot cihazı çelik yağı dışarıya çıkaracağım. Çıkarttıktan sonra da kamerayla bakacağız. Hep beraber görmüş olacağız tıkanıklığın sebebini. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi su gidiyor. Tıkanıklık şu anda açıldı. Herhangi bir su geri gelmesi, taşması öyle bir durum yok. Şimdi kamerayla bakacağız. Ne olmuş hep beraber göreceğiz.
Az önce sıcak su açtım. Borumuz şu anda muhtemelen buharlı. Birazcık da soğuk su açıyorum. Soğuk su borunun içindeki buharı götürecek dostlarım. Kamerayla bakacağız. Buğra abi şu işte hala bu lavaboları böyle tıkandığı zaman kırıp dökenler hala var yani.
Değil mi?
Yani bu teknoloji hala duymayan insanlar var. Evet dostlarım, şimdi giderin içine böyle yılan kameramızda girdik. Borunun içinde ne var ne yok. Şu anda borumuzun içi temiz gözüküyor. Devam ediyorum. Bak burada, bakın dostlarım, burada bir tane dirsek var. Yaklaştır abi, gösterelim. Dostlarım burada bir tane dirseğimiz var. Burada zamanında usta yaparken hatalı yapmış. Burada bir mail problemi oluşuyor. Bakın şöyle gördüğünüz gibi suya dalıyorum. Bak kamerayla suya daldım. Suyun içinde gidiyorum. Bak su şurada sallanıyor. Görüyorsunuz değil mi Buğra Bey?
Evet.
Bu suyun kalmaması lazım. Bu su kaldığı için tıkanıklığın sebebi bundan oluşuyor. Bakayım şöyle geri alıyorum azıcık. Bak resmen suyun içinde şu anda. Devam edeceğim, edemiyorum. İçeride yağlar, pislikler de var. Evet. İçeride yağlar, pislikler var ustam. Şu anda kameramın önüne, gözüne geldi, kapattı. Şimdi kameranın önünde bakacağız. Şu anda ışığı kapatıyorum. Göstereceğiz. Şu şekilde yağlar var.
Evet.
Evet dostlarım, şurada yağlar başlıyor. Şöyle göstereyim net olarak. Tam burada kalıp kalıp yağlar oluşmuş. Bak şurada. Gördün mü abi?
Aynen.
Olayı iyi göstermem lazım şuraya insanlarımız. Her zaman denk gelmiyor biliyor musun abi?
Hı hı.
Girdin mi kayda abi?
Aynen.
Evet dostlarım, şu anda görmüş olduğunuz gibi bak suyun içindeyim şu anda. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bak suyun altına girdim. Yağ kalıbını görüyor musunuz arkadaşlar? Şurası komple yağ kalıbı. Ee, kanalımızdan bizi takip eden arkadaşlar biliyor. Buranın yıkanıp basınçlı yıkama cihazıyla temizlenmesi gerekiyor. Şu anda problemi açtık, çözdük ama bunu Buğra Bey'le konuşacağız şimdi. Buğra Bey okey derse de yıkama cihazımız yanımızda. Yıkamasını yapıp olayı bitireceğiz. Anlaşırsak yıkayacağız. Gerekmese de e, videoyu bu şekilde bitireceğim. Ama yıkarsak da videonun sonunda bırakacağım, oradan izlersiniz. Bu sitede biz üç dört defa daha geldik bu siteye işe. Ee, onlarda da aynı problem vardı. Muhtemelen aynı tesisatçı yaptı ve hatalı yaptı. O yüzden böyle bir durum var. Bu böyle durumlarda biliyorsunuz biz yıkama işlemi yapıyoruz. Basınçlı yüz doksan bar basınçlı yıkama işlemi yapıyoruz. Videolarımızda zaten var. İstanbul'un her yerinde servisimiz var zaten biliyorsunuz. Temiz hatlar asla böyle bir şey önermiyoruz. Evinize geldik bugün başıma üçüncü kez geliyor dostlarım. Şunu söyleyeyim sizlere. Dolandırma vakası. Müşterinin evine gidip şu robot cihazı kullanmadan bir tane eline uyduruk çınmalı kamera alan arkadaş müşteriye kamerayı gönderip hiç tıkanıklığı şu robot cihazla açmadan altı bin lira yedi bin lira fiyat vermiş. Bugün geldi müşteri de bana açıklamasını, firmanın ismini de biliyorum, yazmış gönderdi bana. Evinize çağırdığınız ustanın mutlaka şu robottan olsun. Bir tane uyduruk bir kamera alıp gelip ha baktık olmuyor, E, buranın bir şeyler olması lazım. Cihazlar, kimyasallar, şunlar bunlar kullanmamız gerekir deyip altı yedi bin lira, on bin lira para isteyenler var arkadaşlar. Sakın kanmayın. Mutlaka şu cihazdan olsun. Bu cihazla açtıktan sonra kamerayla bakın. Eğer hala sorun varsa yapış yapış biliyorsunuz yağlar, mutfaklar genelde yapış yapış olur. Hala bir sorun varsa o zaman diğer işlemlere geçebilirsiniz. Ama onun dışında kesinlikle kanmayın. Çünkü çok arttı. Bu videoda buna değinmek istedim. Söyleyeceklerim bu kadar. Evet dostlar, şimdi yıkama işlemini Buğra Bey'le konuştuk. Şimdi yıkama işlemine geçiyoruz. Yıkadıktan sonra tekrar görüntüleme yapacağız. Şimdilik Bismillah deyip başlıyoruz. İyi seyirler. Bu şekilde siplerimizi oradan bağladık. Giderimizi de e, basınçlı yıkama cihazının ağzını verdik. Şimdi yıkama yapacağız. Şu anda yıkamayı da yaptık. İşlem bitti. Sonunu size göstereceğim ama gösteremiyorum çünkü felaket bir durum. Yani gösteririm aslında da sonuç sıkıntılı bitti. Arka tarafta balkonda bir gırtlak boru koymuşlar. O da güneş yanında yanmış. Orası çatladı. Orası bir vinç yardımıyla gelip isterseniz onu da göstereyim size. Bir vinçle e, onu artık yapılacak bir şekilde ya ben yapacağım ya da başkası sitenin teknik e, görevlileri yapacak. Yani olay bu. Bende her şey şeffaf biliyorsunuz. Hiçbir tane e, gri nokta göremezsiniz. Başımıza geldi. Onu da size göstereyim. İsterseniz şöyle alayım. Göstereyim, işi bitirelim. Evet dostlarım, şöyle, şöyle göstereyim. Bak şurada gırtlak boru güneş yanından zaten ölmüş. Öldüğü için de e, delinmiş. Biz de yıkama yaparken suyun basıncı onu patlattı. Olay bu. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.